Size bir şey sorayım. Kaç kez başarılı insanların mükemmel bir sabah rutini olduğuna dair hikayeler duydunuz? Soğuk duşlar, meditasyonlar, lüks kahveler, bunların hepsini deneyip sizi sihirli bir şekilde milyoner yapmasını ummuş olabilirsiniz. Ama gerçek şu, tanıdığım her genç, aç ve hırslı milyoner sabahlarını tatlı rutinlerle harcamaz. Uyanırlar ve doğrudan işe koyulurlar. Ne süslü işler, ne dikkat dağıtıcılar, sadece saf odaklanma ve çalışmak. Bu videoda gerçekten yüksek başarı elde edenlerle diğerleri arasındaki farkı ortaya koyacak basit ve filtresiz gerçekleri paylaşacağım. Size başarılı olmak için gününüze uzun ve karmaşık bir sabah rutiniyle başlamanız gerektiği fikrini sattılar. Soğuk duşu alırsınız, günlük tutarsınız, meditasyon yaparsınız. Belki biraz da maceraperestseniz yoga yaparsınız. Yanlış anlamayın, bunların yeri vardır. Ama gerçek şu, tanıdığım çoğu başarılı genç girişimcinin sabahları buna ayıracak vakti yoktur. En azından günün ilk saatlerinde değil. Onların sabahları kendilerini iyi hissetmek için değil, işleri bitirmek için var. Düşünün, işiniz ya da kariyeriniz için ne daha değerli? Doğru zihniyete girmek için bir saat harcamak mı, yoksa o saati en kritik görevinizi halletmek için kullanmak mı? Yüksek performans gösterenler kendilerini hazır hissetmeyi beklemezler. Uyanır ve en önemli işlerini yapmaya başlarlar. Dikkat dağınıklığı yok, bahane yok, saf iş. Bu acımasız, yoğun bir tempo ve rakiplerin önünde kalmak için gereken tam da budur. Şimdi, dişlerinizi fırçalamayı atlayın ya da hijyeni boş verin demiyorum. Lütfen onları sonra yapın. Ama sabahlarınıza hemen harekete geçerek başlamanın güçlü bir yanı vardır. Uyandığınız anda zihniniz boş bir tuval gibidir. Günün ilerleyen saatlerinde biriken dikkat dağıtıcılar ve stres henüz sizi yormamıştır. İşte o an en fazla zihinsel berraklığa ve odaklanma potansiyeline sahip olduğunuz andır. O değerli zamanı işiniz ya da kariyeriniz için en önemli görev dışında başka bir şeye harcamayın. Sizin için en değerli tek şey nedir? Eğer sürekli yapılırsa sizi hedefinize daha da yaklaştıracak görev hangisidir? Benim için bir YouTuber olarak içerik üretmektir. Analitiklere bakmak, yorumları kaydırmak ya da önemsiz işlerle meşgul olmak değil. Sizi biraz zorlayan, terleten, gerçekten ilerlemenizi sağlayan zor iş. Sizin için bu yazmak, kodlamak, satış çağrıları yapmak ya da hala okuldaysanız ders çalışmak olabilir. Her neyse, sabah odağınızı o işe vermeniz gerekir. Yüksek performans gösterenleri diğerlerinden ayıran şey şu. Güne başlamayı öğleden sonraya bırakmazlar. Sabahlarını oyalayarak, dişlerini fırçalayarak ya da rahatça kahvaltı yaparak geçirmezler. Gözlerini açar açmaz oturur ve çalışmaya başlarlar. Şu an saat dört otuz sekiz ve bu kaydı yapıyorum. Düşünün, saat üçten beri uyanığım ve bugün dördüncü videomu kaydediyorum.
Dikkat dağıtıcı yok, erteleme yok, sadece saf ve filtresiz iş. Evet, nefesim kötü kokuyor çünkü henüz dişlerimi fırçalamadım. Pijamalarımı bile değiştirmedim. Ama mesele de bu. İş bitene kadar hiçbir şey önemli değildir. Çoğu insan bunu duyduğunda aşırı ya da sağlıksız olduğunu düşünecek. Ama kendinize şunu sorun. Ne kadar başarılı olmak istiyorsunuz? Hedefinize ne kadar bağlısınız? Çünkü eğer rahatlığı üretkenlik için feda etmeye istekli değilseniz, belki de bu sizin için değildir. Ama en iyilerden biri olmaya hazırsanız, bu benimsemeniz gereken zihniyettir. Size tüm bu tavsiyeleri verebilirim ama uygulamazsanız bunlar boşa gidecek sözler olur. İşte nasıl uygulayacağınız. Her gece yatmadan önce, ertesi gün başarmanız gereken en önemli görevi planlayın. Ben buna kurbağa görevi diyorum. Çünkü Mark Twain'in dediği gibi, sabah ilk iş canlı bir kurbağa yerseniz, günün geri kalanında başınıza gelebilecek daha kötü bir şey olmaz. Hayal edin, tabağınızda bir kurbağa var. Onu en sevdiğiniz yemek öncesinde mi, sonrasında mı yerdiniz? Çoğu insan sonrasını seçer. Ama bu bir hatadır. Eğer onu önce yerseniz, kurtulur ve gününüzün geri kalanını o kaygı olmadan rahatça geçirebilirsiniz. Ama sürekli ertelerseniz, tüm gün boyunca onu düşünerek tedirgin olursunuz. Ve sonunda yediğinizde yemeğinizin tadını çıkaramazsınız çünkü aklınız hep kurbağadadır. Çoğu insan en önemli görevlerine böyle davranır. Onları son ana kadar ertelerler ve bu onların verimliliğini öldürür. Bu gece yatmadan önce yarın için kurbağa görevinizi yazın. Kendinizi sabah uyanıp doğrudan o işe daldığınızı hayal edin. Dikkat dağılmadan, ikinci kez düşünmeden, sadece saf odaklanmış bir eylem. Bu basit alışkanlık üretkenliğinizi dönüştürebilir ve sonuçlarınızı zirveye çıkarabilir. Gerçek şu ki, sabahın ilk saatlerinde en önemli işinizi önceliklendirmeye hazır değilseniz, hayal ettiğiniz başarı seviyesine asla ulaşamayacaksınız. Mesele, bir günde ne kadar iş bitirdiğiniz değil, dünya uyanmadan önce ne kadar iş bitirebildiğinizdir. Çoğu insanın yaptığı şeyin tam tersini yapın. Zamanında uyanır, okula ya da işe hazırlanır, telefonlarına bakar, sabah rutinlerinden geçerler ve hedeflerine çalışmaya hazır olduklarında enerjileri zaten tükenmiş olur. İş ya da kariyer başarısı gerçekten sizin önceliğinizse, onu sabah kalktığınız an işe koyulacak şekilde değerlendirin. Spor salonu, kahvaltı, e-postalar bekleyebilir. Bekleyemeyecek olan şey, sizi hedeflerinize yaklaştıracak olan kurbağa görevinizdir. İlk önce onu yapın ve hayatınızın ne kadar hızlı değiştiğini izleyin. Bunun basit göründüğünü biliyorum, belki de fazla basit. Ama büyü sadelikte gizlidir. Başarılı olanlarla sıradan olanları ayıran şey, çoğu zaman göz ardı edilen basit alışkanlıklardır. Elitler arasında yer almak istiyorsanız buradan başlamalısınız. Ama işte işin püf noktası. Eğer hala bu videoyu izliyorsanız, hızlı ipuçları ve motivasyon arayarak kendinizi kısıtlıyorsunuz demektir. Daha derine inmeli ve sizi sadece birkaç dakika için motive eden değil, gerçekten değerli bir şey öğreten uzun içerikleri izlemeye başlamalısınız. Kanalımda tam da bu tür içerikler var. Oyununu nasıl yükselteceğinle ilgili her türlü kursu içeriyor. Gerçek büyüme burada gerçekleşiyor.